Merhaba sevgili öğrenciler, merhaba YouTube. Atılım Üniversitesi Temel İngilizce Bölümü YouTube kanalını gururla sunar. Bu YouTube kanalında sizlere İngilizce öğrenme serüveninizde yardımcı olacak video serileri yapmayı planlıyoruz. Sizler için eğitici videolar üreteceğiz. Hatta bazen videoları hem İngilizce hem Türkçe görebilirsiniz. Fakat Türkçesini izledikten sonra mutlaka İngilizcesini de izlemenizi öneriyoruz. Çünkü İngilizce videolarda izlerken farklı ve yeni kelimeler de öğreneceksiniz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İngilizce öğrenme yolculuğunda size faydalı olabileceğini düşündüğümüz birçok farklı konuya burada yer vereceğiz. İşte bu yüzden YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, sizin kanalınız, sizin okulunuzun kanalı. O yüzden gelin bu kanalı birlikte şekillendirelim. Video serilerimizi faydalı ve ilginç bulacağınızı umut ediyoruz. Önerilerinizi lütfen yorumlara yazın ki bu yorumlar bir sonraki videomuza şekil versin. Eğer hazırsanız macera başlasın.